Herkese merhaba sevgili değerli dostlar. Bugünkü işlemimiz sizlere tanıtım amaçlı dizel partikül filtre boşaltma işlemi yapacağım aracımda. Bunun için arkadaşlar otobanda yolda giderken dördüncü vites veya üçüncü viteste otobanda düz yolda hız sabitlemeye alarak rejenerasyon, statik rejenerasyon, dizel partikül filtresi boşaltma işleminden bahsedeceğim. Şimdi birlikte sizlerle bunu paylaşalım. Arkadaşlar aracımızı çalıştırdık. Emniyet kemerimizi takıyoruz. Size sadece birazcık bunun anlatımını yapacağım. Arkadaşlar partikül filtre boşaltma için boş bir alanda, boş bir yerde olmanız gerekiyor. Şimdi düz yola geçtim arkadaşlar. Temiz bir yol olsun diye bekledim. Arkadaşlar hız sabitlememizi, hız sabitleyicimize alarak buradan iki bin yedi yüz R P M'e getiriyoruz. Dördüncü viteste üçün yanındaki çizgi hız sabitleme. Ben bunu düşüreyim seksen yedilere. Çizgiye denk gelmesi gerekir. Arkadaşlar burada bu şekilde dördüncü vites veya vites önemli değil. iki bin yedi yüz devirde tutmanız gerekiyor. Kaloriferi de sıcağa almanız gerekir. En sıcakta dörde alıp motor ısısını önden alıp içeriden sıcağa atmasıyla birlikte arkadaşlar aracın motor ısısının aşağı düşeceğini görüyorsanız aşağı düşer. Motoru yakmamanız adına böyle bir
Önünüzdeki araca dikkat edin.
işlemimizde
Şeritten ayrılma.
aracımıza rejenerasyon yani partikül filtre dolum boşaltma, ya lavaboya gitme gibi de düşünebilirsiniz.
Şeritten ayrıl.
Bir şiştikten sonra gitme gibi düşünün. Şu an araç tıkalı dolmuş ve rejenerasyon istiyor. Sport modu vitesi geç atmaktır arkadaşlar. Bu rejenerasyondan sonra geç vites atmanız lazım. Sport kullanmanız lazım ara ara. Şu an boşaltım işlemi. Kalori, şu A C'yi de kapatın arkadaşlar. Bu açık kalmaması lazım. Şundan biraz yukarı kaldırdım mı kapanır. Buradan şu an boş yolda arkadaşlar, temiz yolda e, testimizi gerçekleştiriyoruz. Ortadan bu şekilde giderek arkadaşlar aracımızı şöyle kalorifere açarak ön cama vurarak Isıyı fazla olursa fan düşürebilirsiniz. Cam biraz aralayabilirsiniz. Burada iki bin yedi yüz devirde şu an rejenerasyon yapıyor, yapılıyor aracımızda. Neden iki bin yedi yüz R P M'de üç bin değil diye soranlara da ben bilgisayardan, cihazdan, orijinal cihazdan rejenerasyonu yaptıktan, yaptık, yaptığım zaman araç orijinal yazılım iki bin yedi yüzde tutmuştu rejenerasyon için. Ford'larda bu şekilde mi bilmiyorum ama rejenerasyonu bu şekilde tuttuğu için en az elli dakika yapmıştı durduğu yerde. Ben durduğu yerde önermiyorum. Araç önden rüzgar alıp içeriden sıcak kaloriferle, e, dışarı atması lazım motor ısısını. Durduğu yerde de bu şekilde bağırtılıyor. Ben tavsiye bulmuyorum, a-, etmiyorum. Arkadaşlar bunu giderken yapmanız zaten fabrika sürün diye yazıyor. Araç doldukta, dolduğunda yeni modellerde bunu sürerek gerçekleştirmeniz gerekir. Bunu bu şekilde arkadaşlar en az yarım saat rejenerasyon işlemi yapılır ve aracımızın artık partikül filtresi ısınmayla egzoz sistemi ısınarak, üst kapağı eğerek, bağırtarak, yüksek devrelere getirerek sıcağı koruma amacıyla üst kapaktan zarar görmemesi adına kaloriferi açıyoruz arkadaşlar. Bunu, bu bilgiyi de buradan size paylaşayım. Burada, eee, bu şekilde bu devirde en az yarım saat giderek egzoz sistemini yakarak ısıyla ve turbonu çekip hava alıp atmasıyla bu devre geliyor. üç bin üstünde turboyu koruma amaçlı da iki bin yedi yüz devirde gidiyor diye de düşünebiliyorum arkadaşlar. Olabilir. Bunu bu şekilde gerçekleştiriyoruz rejenerasyonumuzu. Dakika tutup en az yarım saat gidebilirsiniz. Şimdiden arkadaşlar keyifli sürüşler dilerim. Zararsız, arızasız. Bu dolum işleminde arkadaşlar dolduğunda da aracımız burada motor arıza ışığını yakıyor. Ama uyarı motoru servise götürün diyor ama burada da aracımız, e, partikül dolduğundan dolayı yanıyor. Bunu ayda bir dolduğu zaman bunu yapabilirsiniz. Bir, biz araç beyninden yazılım ve bilgisayarla bunun dolum oranını görüp paylaşım, paylaşım yapıyorum ben arkadaşlarımıza, aracını yaptığım kişilere. Ee, buradan da e, bu şekilde yola çıkmalarını tavsiye edip söylüyorum. Bu da bir videom olsun sizlere paylaşmak için, anlatmak için ne yapacağım yolda ne gerekiyor diye düşünüp soranlar vardı. Bunu da bunlar için, bu arkadaşlarımız için, herkes için paylaşım yaptım. Arkadaşlar YouTube kanalımda yaptığım diğer videolarıma izleyebilirsiniz. Bunları sizler için hazırlayıp paylaşıyorum. Bir bilgi çok büyük masraftan kurtarır. Motorunuza zarar vermemeniz adına, yüksek meblağlar çıkmaması adına yaptığımız güzel işlem.
Statik rejenerasyon partikül filtre dolum işlemi boşaltması arkadaşlar. Bu şekilde gerçekleştirilir. Kaloriferle olur. Motor ısısını arkadaşlar sirküle eder. Hala bağıra bağıra giden aracın görüyorsanız ısısı doksan derecenin altına düşer. Bu da üst kapağı koruma adına aracımıza yaptığımız güzel bir işlem oldu. Bu işleme de çıkmadan önce sizlere paylaşayım. Motor suyunuzu ve yağınızı kontrol ederek çıkın. Aracınızın yağ ve suyunu hiçbir şekilde arkadaşlar kendi doldurmaz araç, e, tamamlamaz. Kontrol sizin elinizde. Bunu ihmal etmeyin. Bunu da buradan belirteyim size. YouTube kanalında yaptığım birçok özelliklerle arkadaşlar videolarla paylaştım sizlerle. Birçok ilde şubemle sizlere hizmet vermek için e, bu şekilde paylaşımlarımızla bana ulaşabilirsiniz. Numaram sıfır beş otuz dört dokuz otuz üç çift sıfır elli altı. Herkese hayırlı hafta haftalar diliyorum. Hayırlı günler arkadaşlar. İşlem bu kadar.